Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde personel görev yeri belgesini nasıl alınacağını göstereceğiz. Normalde MEBBİS e-personel modülünden alıyorduk. Doküman Yönetim Sisteminden nasıl alacağımıza bakalım. Hemen bir giden evrak oluşturuyoruz. Yazışma diyoruz. Kelime işlemciyi açıyoruz. Dosya aç deyip şablonumuzu getiriyoruz. Şablonumuz videonun altında olacak. Yukarıları dolduruyoruz. Yazışma kodunu dolduruyoruz. Personelle ilgili bilgileri dolduruyoruz. İşte yukarıda bilgileri yazılı Habib Ocak. İlimiz işte merkez, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü personeldir. Bilgilerinizi ve gereğini arz ederim. Okul müdürünü yazıyoruz. Kelime işlemcimizi imzalıyoruz. Yani kelime işlemcideki yazımızı imzalıyoruz. Sağ üst köşede kendi adımız ve kurdele olacak. İşlemimiz tamam. Ondan sonra buradan desimal kod vereceğiz arkadaşlar. Desimal kod nasıl vereceğiz? Görev yeri diyelim. Yani direkt biliyorsak kendini yazarız. Bilmiyorsak şöyle diyelim, görev diyelim ya da bakalım personel işlemlerinden görev yeriyle alakalı yok. Buradan şöyle bir işlem yapabiliriz. 903 deriz. Personel özlük işlemleri deriz. Direkt şuradan personel özlük işlemleri diğer diyebiliriz. 903'e 99 ya da yani şu an aklıma gelmedi, net yerini biliyorsanız oradan halledersiniz. Dağıtım yeri DS dışı, ilgili makama kime gidecekse artık. Niğde öğretmene verdiğim için öğretmen kendine göre istediği yere göre ayarlayacak. Ek listemiz yok. Detaylarımız görev yeri belgesi diyoruz arkadaşlar. Normal, normal. İlgili evrak listemiz yok. Onay listesine geliyoruz. Kim verecek? Memur olarak kendimi, müdür yardımcısını ve müdürü seçiyorum. Ondan sonra kapat diyorum. Basit bir şekilde işlemlerimi hallettim. Evrakı kaydet diyorum. Buralarda herhangi bir eksiğim yoksa evrakı kaydet diyoruz. Onaya sunuyoruz. Evrakı onaya sunduğumuzda müdür yardımcımız, okul müdürümüz onayladığı anda tarih sayı alacak. Tarih sayı aldıktan sonra resmileşecek ve yazı bize düşecek. Biz evrakı gönder diyeceğiz ve bizim işimiz burada bitmiş oluyor. Tabi bu yazı birim giden evrak kayıt kullanıcısına gitti. DS dışı birisine verileceği için birim giden evrak kayıt kullanıcısı ön izlemeden yazıyı çıkarıyor, kaşeliyor, öğretmene veriyor. Bu şekliyle görev yer belgesi de hazırlanmış.